Merhabalar, Doçent Doktor Mevlüt Gürbüz, Mertek İleri Teknoloji Malzemeleri A Ş'nin kurucusuyum. Mertek İleri Teknoloji Malzemeleri A Ş, TÜBİTAK bin beş yüz on iki Bireysel Genç Girişimci Programı kapsamında kurulmuş bir tekno girişim firmasıdır. Firmada şu an bir yüksek lisans ve bir doktora seviyesinde mühendis arkadaşımız çalışmakta. Firmanın faaliyet alanlarına bakacak olursak daha çok otomotiv, sağlık ve savunma sanayi sektörüne yönelik olarak malzemelerin geliştirilmesi üzerine. bin beş yüz on iki programında almış olduğumuz hibe ile metalik köpükler üzerine çalışmalar yapmaktayız. Özellikle alüminyum atık malzemeler kullanılarak savunma sanayi, havacılık, otomotiv sektörü gibi şok absorplanmanın önemli olduğu kritik yerlerde malzeme üretmeyi hedefliyoruz. Bunun dışında firma bünyesinde aktivite olarak implant malzemeler, implant malzemelerin kaplanması, ileri teknoloji seramikleri gibi faaliyet alanlarımızda bulunmaktadır. Bu firmayı kurmamızdaki amaç ise özellikle ülkemizdeki savunma sanayi, otomotiv ve sağlıkta rekabet eden firmalarla üniversite arasında bir arayüz oluşturarak onların teknolojik ihtiyaçlarını bir nebze olsun karşılayabilmektir.